Arkadaşlar tavuklar sıra bekliyor yumurtlamak için. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bu aralar kurtlarla gerçekten mücadele ediyoruz. Ha, görüntü ala, alabiliyoruz mu? Görüntü almak mümkün değil. Özellikle akşamüstleri yanaşıyor hayvana. Ha, dün akşam hayvana yanaşma değildi. Şöyle söyleyin. Çebişlerin boynuzun diplerine genelerden aşırı bir gene var. Şu yağışlardan dolayı. Genelerden dolayı çebişler rahatsız. Onları ilaçlıyorduk. Abdullah'a telefon açtım. Oğlum sütçüyle gel. Akşam sütçüyle tekrar gönül dönersin diye. Çünkü sinek kurt atıyor. Genelerin büyüyüp de patlayan, patladığı zaman okkanın olduğu yere. O da hayvana sıkıntı yapıyor. Abdullah'la onu uğraşıyorduk. Bir tane arkadaş korna çaldı. Geçti. Ağılın içindeydik biz. on dakika geçmeden geri geldi. Arkadaş dedi aşağıda bir tane kurt var dedi. Hem kaçmıyor dedi. Bu büyük bir ihtimal bu salma kurtlardan. Hani tüfek olsaydı vurur, vururdum diyor ama arabada tüfek yok dedi. Yani şunu söyleyen arkadaşlar. Bu kurtları yani salmaların amaçları ne onu bilmiyorum. Bugün sürünün içine girdiği zaman dekkeli farz et. Yani insanoğlu bu ya. Uyuyabilir, dağda uyuyabilir, şey olabilir. Bu sürünün içine girdiği zaman sürünün hani bir insanın bütün yani şöyle söyleyeyim. Bütün emeğini, birikmiş emeğini hani bir saat gibi kısa bir sürede yok edebilir. Hani benim anlamadığım niye bu hayvanları salıyorlar? Domuzu yesin diye salıyorlar sözde. Domuz kesinlikle yanına yaklaştırmaz arkadaşlar. Ha, küçük yavrularını yakalarsa belki ama bilmiyorum. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar bugün de hava kapalı ha.
Yağacak mı bilmem gene. Yağmurlardan dolayı arkadaşlar var, öyle bir gene var ki. Yani üzerimde bile ben nerede baksam elli altmış tane öldürüyorum. Gevenin içinden geçiyorum. Bakmışım üstümde bir sürü şey var. Bu arada bir de şunu size hatırlatayım. Köpekler et yediği zaman et yediği zaman yani bir hantallaşıyor, bir ağırlaşıyor. Yani artık eti hazmetmesi daha mı zor bilmiyorum. Ya yılan gibi dolanan Babi bile hiç sanki garip gibi. Zehir desen işte öyle. Bak sürünün arkasından geliyor zehir falan. Ama bugün o et işinden kurtulacağız. Zaten artık hani kokma, kokmaya başladı artık. Kok, kokuyor. Leş. Leşi oradan götürüp gideceğim. Arabanın arkasına bağlayıp süreyim daha aşağı bir yere götüreyim. Bugün gece saat dörtte benim amcam var. Vaydak koyun. O aradı. Emin dedi, senin dedi ağlın daha aşağısında dedi. İki tane de kurt var dedi. Böyle. Dikkat et dedi köpeklerin. Nerede dedi köpekle bağlıydı emin dedi. Dedim. O yüzden dedi haber deyin dedi. Aklında olsun. Malın başına gitti dedi. Ben de emmi köpekler var dedim. Allah'tan yani aşağıda yaylanın tam girişinde virajda. Dün akşam işte Abdullah dedi baba dedi. Orada bir şey var dedi yolun içinde dedi. Biz böyle hava kararıyor. Akşam saat sekiz buçuk dokuza geliyor. Çebişlerin işte koyun sağdık. Ondan sonra çebişlerin bulunduklarını tedavi uygulamak için Abdullah'la uğraşırken baba orada bir yolda bir şey vardı. Ne oluyor oğlum yolda dedim, dedim. Hemen eğildi bataklığın içine. Zehirli Babi Paşa bağlıydı. Bir de kurnaz arkadaşlar, ben ne diyorum, çok kurnaz bir hayvan. Rüzgar sağdan esiyorsa o soldan geliyor. Çünkü rüzgar kokusunu götürüyor şeyin. Üçü bağlı zehir zinciri koparacak bir şey yapıyor. <clears throat> Ben de Abdullah Baba dedi, köpekleri salalım dedi. Bak dedi o herhalde biraz önceki söyleyen abinin dediği canavar mı bilmem o dedi. Nasıl zehiri sal, saldım hemen ben şeyden ağalın içinden telin üstüne atladım. Abdullah da Babi'yi saldı. Paşa'yı da saldık. Garip Paşa Ondan sonra Zehir, Babi dördü bir gittiler. Sonra geldiğimde geldi köpekler bir saat sonra, bir yarım saat, kırk beş dakika sonra falan geri geldiler. Bu sefer şeyi yine bağladım. Zehiri. Çünkü arkadaşlar zehir tam geçtiğimiz şeyin olduğuna yani hırçın. Yani o bo gitmese öbür köpekler onun öbür benim öbür köpeklerim gitmiyor. Öbür çobanın köpeklerinin yanına. Ha, o öbür çobanın köpekleri geliyor mu? O da bağlıyor arkadaşlar. Şimdi sadece ben bağlıyorum değil. O da mesela dört tane beş tane köpek varsa ikisini üçünü o da bağlıyor. Ondan dolayı hani bu yönde bir sıkıntı. Bir de et yediklerine köpekler şu bir haftadır köpeklere bir tembellik oldu ya. Artık bitti ama o et. Boşuna demiyorlar. Köpeğin yiyeceği yemeği mama. Şey, yal. Arpanından yal. Bazen yorum yapan arkadaşlar var. Köpeklere bak. Yani şu daha önce yorum yapmıştı bir arkadaş. İsmini hatırlamıyorum. Onun dediği şeydi. Köpekleri ara sıra bir ziyafet çek. Sakatat bilmem ne getir. Yok arkadaş yok. Babi gel bakayım kızım. Gel kızım bakayım gel. Babi gel. Ya Babi burada böyle miydi ya? Sanki samanlıkta iğne ara gibi dolanı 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 dolanırdı. Şimdi bak bir koku aldı yine. Bir koku aldı. Ya mı kızım? Haydi kızım. Evet arkadaşlar. Babi falan bedeni iyiydi ama daha iyi oldu. Paşa desen bir tane gibi oldu hani paşa falan. Kızım ama ağırlaştı değil mi kızım? Huy. Ya aşağıda çeşmeye bir ineğine bir su içelim arkadaşlar. Susuradım ya. Heh. Çık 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 çık. Azer gel arkadaşlar. Hani köyde üç dört gün yok dediğim zaman kızına gittiğinde bak burası yaraydı. Hani ilaçladık. Sinek kurt atmadan iyileştirmeyi başardık. Tabii daha yukarı gidiyor ama paşa burada.
Benim yaşlı delikanlım güdek gelmiyor arkadaşlar. Geliyor bayağı bir beş yüz bir kilometre kadar oraya yatıyor. Ondan sonra koyun gelince kadar orada bekliyor. Koyunla beraber gidiyor. Paşa gel bakayım. Vay aslan vay. Çık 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 çık. Tana gibi oldu arkadaşlar bu da. Nereye gidiyorsun lan? Araca! Şuna şuna! Ayağa gelmesin. Hey! Garip de daha yukarıda depenin başında arkadaşlar. O benim biliyorsunuz arka çobanım. Saat kaç? Saat sekiz çeyrek geç. Buradan yaylaya varınca da saat on olur. Çünkü bugün hava serin. Arkadaşlar bu bitkiye de bizim burada yılan çiçeği diyorlar. Bunu ne bir hastalığa iyi geliyormuş diye duydum ben ama şimdi hangi hastalık dedikleri hatırlamıyorum yani, bilmiyorum. Bunun çıktığı yere bakar mısınız? Taşın arasında çıkmış yılan çiçeği diyerek geçiyor bu bizim burada. Vay be. Aynı burada arkadaşlar. Ölen Etemur'da resmini çekmiştim. Facebook'ta resimler de var. Sanki kış geri geldi gibi ya, soğuk hava.
Hey! Arkadaşlar işte dananın leşi burada. Oy ne var babacığım sen burada?
Okula gideceğim.
Saçların ne güzel olmuş ya. Kim taradı?
Anne.
Dumanda ama boğulmuşum. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Emiş Hanım. Bu ne?
Sağ olasın.
Aç bana şunu.
Hoş geldin. Bu ilk siftahımız, ilk keşif çökele
Arkadaşlar işte benim olmazsa olmazım keş. Emiş Hanım yayıklayıyormuş. Bu bizim keş. Onu burada zahmeti çok ya. Güneşte kuru diyorsun, sarar diyorsun, bilmem ne yapıyorsun küflenmesi için. O yüzden yani ne kadar çok sevdiğimin göstergesi. Makine ne oldu? Çalışmıyor mu?
Hı.
Niye?
Göbeği dönmüyor.
Evet arkadaşlar. Bu buğday dövmesi. Bunu sütüyle pişirdiğimiz zaman çok güzel oluyor. Önce bunu haşlıyoruz. Ondan sonra sütüyle pişiriyoruz. Burada Emiş Hanım bugün akşam herhalde kuru fasulye var. Yarın misafiri var Emiş Hanım'ın. Burada da kuru fasulye pişirmiş ateşte. Burada da dün akşamki ineklerin sütü. Çünkü inekleri fazla sağmıyoruz. Buzağılar emsin büyüsün diye o yüzden.
Hı hı.
Burada da ne var? Ayranlar var.
Bak.
Ondan sonra bu, bu yılın ilk tereyağı.
Baba ben yaptım bunları. Doldurdum. Baba ben doldurdum.
Aferin benim kızıma. Benim kızım yaymış anasıyla.
Ben yakmadım ki, ben yağını almadım.
Ayrana düşürün tere.
Çalıştır şunu ya.
Çalıştırsana. Ben yedim.
Anne ne oldu? Baba ne oldu buna böyle?
O olmuş annem zaten.
Bu oldu kızım da senin.
Ay, ben çekemiyorum bir çıkın da. Dur ana. Ben alacağım.
Arkadaşlar baharın otlar taze olduğu için hani bundan iki ay sonra olan çıkan yağ şu anda çıkmaz.
Dur ben alacağım.
Ondan dolayı yeter. Bunda organik hiç katkı maddesi yemdir, samandır, hiçbir şey yok. Dağda ne yiyorsa hayvanlar o. Şimdi Emiş Hanım makineden yağı nasıl alıyor? Tahta kepçeyle. Şimdi dağdan geldik. Kahvaltıda bu da gider yani.
Arkadaşlar ben de okula gideceğim.
Benim kızımı da okula götüreceğim bugün ben.
Müşterilerimizin yağlarını çıkartıyoruz değil mi kızım?
Evet. Öğretmenime bize anlattık arkadaşlar.
Evet, öğretmenine de ayran katıverdik.
Nerede?
Ayran mı kattı öğretmeni?
Evet.
Kızım öğretmenimiz ayran içmezmiş.
Öğretmenim de beş atmış. Ayranı çok severmiştir.
Ben sesini öyle çok. Hasta mısın?
Haydi gidelim artık.
Haydi çay içelim de kalan.
Niye ben kızım?
Yağ dedim.
Aferin benim kızıma ya artık. Benim kızım annesine yardım eder oldu değil mi kızım?
Evet.
Kim yapmış bu yağı?
Bu yağ değil ki. Ya.
Ne? Kim, kim yapmış bu tereyağını?
Ben.
Sen mi?
Evet. Ben içerideydim, anam yapmış.
Anam mı yapmış kızım? Anan hadi var mı diye.
Anne!
Oh.
Şuradan da var mı yağ bitti.
<laughs>
Kim bitirdi?
Ve
O yanaka ne diyeceğim biliyor musun?
ha.
Senin kızın diye makinenin içinden yağ alabilir mi diye.
Ha.
He?
Ne diyeceğim?
Ne diyeceksin?
Makinenin içinden yağ alabilir mi diyeceğim.
Ha, aferin kızıma. Ben gidiyorum babacığım.
Nereye?
Koyuna.
Ha. Ya, yarın geldiğinde de çek.
Tamam çekeyim kızım.
<laughs>
Sabah koyundan geldikten sonra arkadaşlar Bozkır'a gittim geldim. Pazar eksiği gördük. Yani zebze, meyve o ihtiyaçlarımızı gördük. Çünkü daha yaylaya herkes göçmediği için, yani herkes ki bizim yaylaya göçtü, öbür yaylaya göçmediği için satıcılar tabii zebze meyve satan satıcılar daha gelmiyor. Ondan dolayı Bozkır'a gittik. İhtiyaçlarımızı aldık geldik. Oyundan Bozkır'dan geldik.
Tekrar koyuna geldik. Çünkü hava serin, soğuk hava. Koyun yatmaz diye durmadan geldim. Normalde Bozkır'a gittiğim zaman etli ekmek yemeden gelmezdim. Gerçekten hani birçok lokanta var. Etli ekmek yapamadım Bozkır'da. Ama içinde bir iki tanesi var. Onlar gerçekten on numara yapıyor. Yani her şeyin hakkını veriyorlar yani. O iki işi. Etli ekmeğin hakkını veriyorlar. O da etli ekmek de yeniyor yani Bozkır'a gittiğim zaman. Hey, geri gidelim, geri gidelim. Hey! Geçiye baksana. Geçi kısmın derdi dimanı taş kaya ya bak. Orada birkaç tane ağaç var yeşil, hemen oraya gidiyorlar. Arkadaşlar çeşmenin yalağı dolmuş. Ne güzel koyunlar artık suyunu çek buradan. Geçen geldiğimizde su yoktu. Yaptık sularını, su akmaya başladı. Bir sene sonra sürü beyi bu, bu olacak. Seneye bu hepini döver. Üstünlüğünü sağlar bu. Değil mi Efe? Senin adın artık Sarı Efe. He? Sarı Efe. Adama vurma huyun olmasın da. Başka bir şey yok.
Gel dere gide. Şuna. Geçen yıl yayladan köye göçmeden önce en son çay içtiğim yer burası. Burada ardıcın dibinde içtim idi. İşte koyunun da en çok sevdiği yiyecek bu işte. Çoban döşeği. Bizim burada buna çoban döşeği diyorlar. Artık başka yerlerde ne diyorlar onu bilmiyorum ama gerçekten bunu koyun çok güzel yiyor. Burada da hep bundan var ha.
Manzara süper arkadaşlar. Gözün alabildiğince görebileceğin kadar manzara, yemyeşil dağlar.
Dur. Gel.
Şu kapıyı çekeyim mi dur. Hı.
Videoyu da kapat dur da.
Yo.
Git.
Ya şu, dur şuraya yatıralım dur.
Nereye yatırayım tamam.
Bu tarafa yatırma, orada talaşın içine gitmesin. Kafası aşağı tarafa gelecek.
Biliyorum ya. Şöyle yatıracaksın işte.
Hı.
O döndüğünde öte gidecek ne olur. Bunun altında yok.
Tamam, bağlayıver ayağını.
Ha, şu ön ayağında ver. Hı.
Hadi. Sıkıştırıcı. Çıkarttığı zaman o zaman beş dakikalık şey on beş dakika buluyor. Sıkıştır. Sıkıştırıcı. O çıkartacak ama.
Çıkartmaz ya bu uslu koyun.
Hadi bak.
Bu da yeni gelen oğul. Arılara baksana. Gideyim mi gitmeyin. Gideyim mi gitmeyeyim diyor. İçeride diyor yiyecek vardı. Bal veriyor ağa diyor. Ama bu güzel çalışıyor.